Peki şimdi hayatının nasıl bir dönemindesin? İki tane dizi birden var.
Hmm.
Neydi şeyin adı? Onu hep bir türlü söyle, Magaskar diyesim.
<laughs> Madagaskar.
Ha.
<laughs> Magarsus ve Prens.
<laughs> Bir de Prens.
Magarsus diye bir antik kent varmış bu arada gerçekten. Yani öyle bir yer var. Ee, Karataş'ta, Adana Karataş'ta. Ee, oranın da kendi içinde bir antik bir hikayesi de varmış işte kardeşler arasında bir hırs, hırs kavgası, hırs çatışması diye özetleyeyim. Ee, Yunus Ozan Korkut ve Mustafa Yürüktümen'in yazdığı ve yine Yunus Ozan Korkut'un çektiği, yönettiği e, dizimiz ikinci sezonunda e, şeyde Max, artık Max oldu.
Max artık aynen.
<laughs> Max'te ikinci sezonu
Blue T V Max'te. Ben geçen akşam bir açtım, bir baktım başka bir şey. O eyvah ne oldu falan <laughs> acaba yanlış bir yerime girdim derken meğer Max olmuş.
e, o orada, Prens de yine orada. Prens'in de üçüncü sezonu orada.
Bir şeyden, Magarsus'tan biraz izleyelim mi?
Tabii ki. Şeyin fragmanıydı. E, sezon finalinin, ikinci sezon finali.
Sezon finalinde, şimdi üçüncü sezonda gelecek mi?
Umuyoruz.
Ne zaman belli olacak?
Yani onu Max bilir diye. <laughs> Amerikalılar bilir artık onu.
Abi artık onlar bilirler. Peki Prens'e sen konuk oyuncu olarak girip kala kalmışsın.
Gibi diyelim aslında. Orada da e, yeni bir hikaye yazdılar. İkinci sezonda yazmıştılar. <laughs> E, ikinci sezonda bir korsan karakteri geliyor. Onu da işte benden istediler. Ben de zaten Giray'ı çok seviyordum. Prens'i çok iz, izliyordum yani. O bir dakikalık ufak videolarından izliyordum, biliyordum. Ya dedim isterim ben sizlerle çalışmak. Karakteri de okudum. Karakter de bonus oldu yani. Çok beğendim. E, hatta o sadece bir cümlelik sahnede o müzikal sahnesi de onu da okuyunca dedim ya bu viral olacak bu sahne. Bayıldım dedim yani oraya. Çok başarılı çektiler zaten. Başarılı bir işti. Ee, kendi fan kitlesi olan bir işti. Sağ olsun seyirci beni de kabul etti. Zaten bu o da zordur yani devam eden bir işe öyle girmek. Öyle seyirci de sevince e, dediler hani üçte de olmak ister misin üçüncü sezonda? Dedim tabii hani siz nasıl yazarsınız. Öyle bir üçte de Korsan'ın serüveni devam ediyor üçüncü sezonda da.
Öyle de başladı yani. Senin o viral olanı da bir seyredelim o zaman.
Tabii ki. Tekrardan emeği geçenlere teşekkür ederim. Çünkü e, orada işte koreografi, dans koreografisini yapanlar, işte yardımcı oyuncular, tabii ki çekenler ve tabii ki bunu kurgulayanlar, miksajlayanlar. Ya büyük bir emek var hakikaten.
E belli zaten büyük bir emek oldu canım.
Herkesin eline sağlık.
Yani inanılmaz bir şey. Ama çok tatlı gerçekten. Prens olmak ister miydin?
Ya prens karakteri mi <laughs> yoksa genel normal hayatta prens?
Normal hayatta prens olmak ister miydin?
Bilmiyorum, sıkıcı bence ya. Ki zaten Giray'ın yaptığı mizah da bu. Yani o dönemin nasıl anlatayım? Genellikle böyle anlatılır ya işte şey e, romanlarda, hikayelerde böyle Disney'nin işte ne bileyim çizgi filmlerinde sanki çok güzelmiş gibi falan ama bilmiyorum, belki de sıkıcıydı yani kraliyet olmak.
Bence de sıkıcıydı. Ama bence birilerinin beyaz atlı prensi olduğu net.
Hmm, öyle mi? <laughs> Bir şey mi geliyor? V T R mi geliyor?
Yok bir şey gelmiyor.
<laughs> Eyvah.
Hayır, içimden geldi. <laughs>
<laughs>
Olur ya beyaz atlı prensini bekleyen hanımlar falan. Çok yakışıklı adamsın çünkü. Onun için bir tane şey vardır, laf vardır.
Teşekkür ederim.
Beyaz atlı prensini ama o şey ya, beyaz atlı prensini bekleme seyisle yetin yoksa ata kalırsın. <laughs>
Kim demiş? İlk defa duydum.
Bir reklam arası verelim.
<laughs> Tamam.
Evet, şimdi yeni sezon var.
Hı hı.
Ona, o oynuyor. Peki dördüncü sezon çekilecek mi ya da çekiliyor mu?
İstiyor Giraylar. Yani sonuçta bu işin sahibi tamamıyla hani fikir e, sahibi onlar, yani fikir babası, her şeyi onlar. Giray ve Kerem. E, onlar ne isterlerse onu yaparlar ama ben istediklerini biliyorum.
Bir daha böyle bir şey olursa harika olur ya, korsan sahnesi. Böyle müzikli falan filan eğlenceli olur.
Ama eğlenceli oldu.
Tatlı bir de çok güzel. Onun viral olması falan da çok güzel oldu.
Dediğim gibi ben o daha yani senaryoyu okuduğumda o yani bir cümlelik şey anlatıyor aslında müzikalde. Dedim ya bu viral olacak bu sahne ya. Çok beğenecek ki benim babam da çok sever bu tarz sahneleri. Ona da dedim yani bir sahne çekiyoruz dedim. Sen başa alıp alıp izleyeceksin dedim yani.
Aa, hem de.
Evet. E, sevildi yani. Böyle bu tarz şeylerin sevilmesi benim de hoşuma gidiyor. Yani bir parçası olmak tabii ki.
Tabii ki de.
E, yani sadece hani Prens dizisinde değil, umarım birçok işte de bu tarz şeyler görürüz, çeşitlerini görürüz.
Doğru, doğru.
Ki görüyoruz da aslında.